Yüzyıllar boyunca hüküm süren Çin İmparatorluğu bin dokuz yüz on ikide halk ayaklanması ve Çin ordusunun gerçekleştirdiği milliyetçi darbe sonucu yıkılarak yerini Çin Cumhuriyeti'ne bıraktı. Fakat Cumhuriyet yılları Çin adına pek de huzurlu değildi. bin dokuz yüz yirmi yedide Milliyetçi Parti ile Komünist Parti arasında başlayan Çin İç Savaşı bin dokuz yüz otuz yedide Japonya'nın Çin'i işgali ve ardından da gelen İkinci Dünya Savaşı'yla durdu. bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle iç savaş hiç olmadığı kadar alevlendi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında iç savaşı Mao Zedong liderliğindeki komünistler kazandı ve Çin'de Çin Halk Cumhuriyeti olarak yeni bir dönem başladı. Çin'i yirmi yedi yıl boyunca demir yumrukla yöneten Mao, liderliğinin son on yılında devrim ruhunu tekrar canlandırmak için Kültür Devrimi hareketini başlattı. Kültür Devrimi ile halk üzerindeki baskı iyiden iyiye arttı. Fakat yine de bu on yıllık süreç en çok tutuklanmanın ve infazın gerçekleştiği süreç değildi. Çin'deki muhalifler ve halk için asıl zorlu günler Mao'dan sonra başladı. bin dokuz yüz yetmiş altıda Mao'nun ölümüyle iktidar karısının da aralarında bulunduğu dörtlü çete tarafından ele geçirildi. Halk üzerindeki baskının daha da arttığı, yoksulluğun derinleştiği, toplu infazların gerçekleştiği tam da bu dönemde Çin'in kurtarıcısı da ortaya çıktı. Deng Xiaoping. bin dokuz yüz dört doğumlu Deng Xiaoping önce Komünist Parti'den dörtlü çeteyi tasfiye etti. Ardından da ekonomik reformlarla fakir bir tarım ülkesi olan Çin'i dünyanın üretim merkezi haline getirmenin temellerini attı. Ülkesinin oldukça büyük bir potansiyele sahip olduğuna inanan Xiaoping'e göre tarım, sanayi, teknoloji ve savunma alanlarında modernizasyona ihtiyaç vardı. Deng Xiaoping Marksizm, Leninizm ve Maoculuğu açıkça yok saymadı. Ancak kapitalizmi de görmezden gelmedi. Konfüçyüs'e kadar dayanan uyumlu toplum görüşünü yeniden yorumlayarak Çin'in kapılarını tüm dünyaya açtı. Tüm ideolojilerin üstünde tutulan bu dışa açılma şirket ve fabrikaların satışıyla değil, yabancı yatırımcıyı teşvik, daha çok şirket ve daha çok fabrikayla istihdamı sağlama hedefi güdüyordu. bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında yaşanan kıtlık on ila kırk milyon arasında insanın ölümüyle sonuçlandı. Xiaoping köylülere kendi tarlalarını ekme hakkı tanıdı. Böylece halkın gıda kaynaklarına erişimi kolaylaştı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda tüm dünyayla diplomatik ilişkiler kurularak ülke yabancı yatırımcılara açıldı. Nüfus yoğunluğunun dolayısıyla da ucuz iş gücünün sağladığı ekonomik avantajlar Çin'e para akışının başlamasını sağladı. Gelişmiş ülkeler bu durumdan faydalandı ve üretimi Çin'e yaptırmaya başladılar. Bu durum zamanla Çin'i dünyanın atölyesi haline getirdi. Çin hükümeti bin dokuz yüz doksanlarda nüfusun becerilerine ve eğitimine yatırım yapmak sadece bireye değil aynı zamanda sektöre ve topluma da fayda sağlar düşüncesinden yola çıkarak eğitime de önemli yatırımlar yaptı. Çalışanların üretkenliği bu şekilde artıyor ve daha gelişmiş ürünler üretebilme yetileri çoğalıyordu. Yeni edindiği bilgilerle daha sofistike, daha kaliteli ürünler ve hatta teknoloji üretmeyi başardı. Öyle ki uzay ve havacılık, E-ticaret, bilgisayar oyunları, siber güvenlik, telekomünikasyon ve askeri teknolojide söz sahibi bir konuma ulaştı. Çin artık yatırımcıların isteği doğrultusunda değil, kendi üretip kendi satıyor. bin dokuz yüz doksan üçte on bir nokta sekiz milyar dolarla son kez dış ticaret açığı veren Çin, sadece bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan dörtte yedi nokta dört milyar dolar fazla verdi. İhracat odaklı Çin ekonomisi bin dokuz yüz doksanda üç yüz altmış milyar dolardı. Bu rakam iki binde bir nokta iki trilyon dolara, iki bin onda altı nokta bir trilyon dolara, iki bin yirmide on dört nokta yedi trilyon dolara, iki bin yirmi birde ise on dokuz nokta dokuz trilyon dolara ulaştı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde yüz elli altı dolar olan kişi başına gelir iki bin yirmi birde on bir bin sekiz yüz doksan bir dolara ulaşarak on bin dokuz yüz doksan dolar olan dünya ortalamasını geçti. Bir Çinlinin dünya ortalamasında bir gelire sahip olması kırk üç yıl sürdü. Deng Xiaoping'in reformları yüz milyonlarca insanı yoksulluktan kurtarmakla kalmadı. Üretken bir toplum inşa etti. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ben Bilal Yilmaz. İyi seyirler.